Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere biber fidesini uyutarak birden fazla yıl nasıl verim alabilirsiniz, o konu hakkında sizlere bir bilgi paylaşmak istedik. Biber fidesi genelde çoğu üretici tarafından tek yıllıklı bir bitki olarak kullanılsa da biber fideleri çok yıllıklı bir bitkidir. Tıpkı bir nevi ağaç popülasyonu gibi düşünebilir. Tabi ağaç kadar uzun ömürlü değildir kesinlikle. Ama biber fidesinden de 3-5 yıl kadar aynı fideden verim alabilirsiniz. Hem de biber fidesini şu an anlatacağım yöntemleri uygulayarak daha erken sürede ilkbaharda ürün vermesini sağlayabilirsiniz. Peki bu işlemin temel detayları ne? Ana püf noktalar neler? Hemen sizlere onları anlatalım. Anlatmadan önce değerli arkadaşlar, sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip de destek olmayı lütfen unutmayınız. Arkadaşlar, havalar soğumaya başladığı zaman özellikle açık alanda üretim yapıyorsanız biber fidelerinizin kuruması yerine biber fidelerini birer tane kovaya ya da saksıya alabilirsiniz veyahut da hava ısı derecesinin 10-15 derece bandında olabilecek ortamda ayarlayarak bir mini sera yapabilirsiniz. Bu alana biber fidelerini toprağa buluşturuyorsunuz. Biz biber fidesini arkadaşlar bahçeden çıkardık, getirdik. Normal şartlarda bakın halen köklerde canlı. Bunu bu şekilde yerleştiriyorsunuz ve daha sonra bu biber fidesine budama yapacağız. Hem yapraklarını keseceğiz hem dallarını keseceğiz. Bakın biberlerimiz gayet de verimli arkadaşlar. Her yerde meyveler mevcut. Bak şuralarda, şuralarda. Çok şükür verimi de güzel bir ürün. Bunu şu yapraklarını, dallarını şu şekilde arkadaşlar netleştirelim. Bunların hepsini normalde bu şekilde koparıyorsunuz. Üzerinde hiçbir şekilde meyve, çiçek kalmıyor değerli arkadaşlar. Bunları alalım böyle. Bakın. Bunları bu şekilde aldıktan sonra daha sonra şuradan şu çatalların olduğu yerden de birazdan makasla keseceğim. Ve biber fidesinin toprağı arkadaşlar bu şekilde nemli olacak. Kuru da olmayacak. Çok çok sulu da olmayacak. Biberin canlanacı, hani canlı kalmasını sadece sağlayacağız. Ekstra büyümesini, yeşermesini sağlamayacağız. Biz şimdi bunun budamasını yapalım. Hem de toprağını iyice yerleştirelim. Daha sonra videomuza devam edelim. Budama işlemini yaptık değerli arkadaşlar ve biber fidemizi saksısına yerleştirdik. Şimdi bu işlem nasıl oluyor?
İlkbahar aylarında havalar ısınmaya başladığı zaman sizler de biber fidenizi açık alana ya da daha iyi güneş gören bir alana çıkardığınız zaman biber fideleri bu çatalların olduğu yerde, bu boğumların olduğu bölgelerden tekrardan yaprak verecek, filiz verecek, sürgün verecek ve buralardan ilkbaharda hızlıca ürün verecek sizlere. Biber fidenizin toprağı söylediğim gibi arkadaşlar nemli olacak ama kesinlikle çok çok su olmayacak. Isı derecesi 10-15 derece bandında olduğu zaman yeterlidir. İsterseniz güneş gören bir odada 10-15 derece bandında, hani böyle sıcak olmayan, böyle doğalgaz, kalorifer, soba olan bir oda değil de sadece 10-15 derece bandında olan bir odada bunu bekletebilirsiniz ya da mini bir serada bunu bekletebilirsiniz. Bir sonraki tarımsal içerikli videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.